Dün gece saatlerinde Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından Suriye ve Irak kuzeyine Pençe-Kılıç Operasyonu başlatıldı. Operasyona ilişkin merak edilenleri konuşmak üzere Yeditepe Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Furkan Kaya'ya bağlandık. Furkan Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, iyi günler, iyi yayınlar diliyorum.
Furkan Bey, sizce harekatın amacı neye yönelik? Pençe-Kılıç Harekatı'nın yapılmasında amaçlanmak istenen nedir?
Tabii Pençe-Kılıç Operasyonu aslında uzun süreli bir e, yapılanmanın ve tabii hazırlığın bir neticesi. E, bilhassa biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti'nin başlatmış olduğu sınır ötesi operasyonunun dört tane önemli olarak tabii ki burada sınırımızın ötesinde bir güven, terör koridorunun oluşmaması ve güvenli bölgenin oluşması adına Türkiye dört tane önemli sınır ötesi operasyon gerçekleştirdi. Ama Pençe-Kılıç operasyonunun en büyük özelliği bu dört bütün operasyonu bütünleyecek, devam niteliğinde ve önemli bir mührü niteliğinde olacak. Yani bunu Sayın Cumhurbaşkanı defalarca ifade etti. Bir gece ansızın gelebiliriz sözünün arkasında özellikle Tel Rifat'la Münbiç arasındaki hattın o e, belki de ana damarın kesilmesi ve terör örgütü mensuplarının artık e, biliyorsunuz belli bölgelere taşıtılırlar ama imha etmesi noktasında kararlı bir operasyon olacağını ifade etmişti. Soru işareti var. Nedir? Acaba Türkiye kara harekatı yapacak mı? Şimdi,
Tam da sorularımdan biriydi. Çok güzel değindiniz buraya. Buyurun.
e, şimdi şöyle tabii e, biliyorsunuz önce bu operasyonlar öncesinde bir e, istihbarat e, yapılır, e, bölge e, analiz edilir. Daha sonra hava harekatı ile beraber belli noktalar bombalanır ve daha sonra kara harekatı başlar. Şimdi zaten bu hava harekatı yapılırken biz bunu bölgedeki Ruslara da tabii ki Amerika Birleşik Devletleri'ne de bu noktada bilgiler gitti. Hatta hatırlayın Amerika ne yaptı? Erbil Başkonsolosluğundan bir açıklama yaptı. E, güya kendi vatandaşlarını uyardı Suriye'nin kuzeyine gitmekten. Sizin kaç tane vatandaşınız var Suriye'nin kuzeyinde veya Irak kuzeyinde? Esas mesaj Y P G'ydi. P Y D ve Y P G'ye bak Türk ordusu saldıracak haberin olsun şeklindeydi. Ama Türkiye yine ansızın bu operasyonun başlarına çöktü. Dolayısıyla kara harekatının olması gerçekleşti. Tabii bu e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın ve Milli Savunma Bakanımızın birlikte verecekleri bir karardır. E, aslında bu harekatın neticesini mühürler. Yani tam netice almamızı sağlar ve oradaki ana damarı e, kesmemizi sağlar.
Vurulan bölgelerin önemi nedir?
Şimdi tabii ki vurulan bölgeler özellikle bu e, P Y D, P K K dediğimiz zaten işte Y P G oluşumlarının e, hücreleri. Yani oradaki mağaraların yok edilmesi, e, onların kendilerince merkez olarak ufak tabii ki bu e, hani ufak çaptaki merkezler olarak adlandırılan Sincar ve Kandil bağlantı noktalarının vurulmasıdır. E, Pençe Kilit de zaten bunun tamamlayıcısıdır. Biliyorsunuz o bölgedeki operasyonlar da hem sınırımızın dibindeki ve Kandil ile Sincar arasındaki hattın özellikle Tel Abyad bölgesi ve o hattın kesilmesi noktasında vurulan bölgeler son derece sinir uçlarıdır. Yani o atılan bombalar e, hem örgüt içerisindeki haberleşme hem e, mühimmat alışverişi hem para alışverişi bunların hepsi kitleyen e, bombalama.
Dolayısıyla e, mesaj ciddi bir şekilde verilmiştir. E, bunun dediğim gibi sahadaki e, yansımasını da Türkiye e, masada da göreceğini söyleyebiliriz.
Harekatın ismi neden Pençe-Kılıç? Pençe-Kılıç ismi bu harekat için neden seçildi?
Tabii Pençe-Kılıç e, her operasyonun isminin psikolojik bir derinliği var. E, Pençe Kilit dediğimiz operasyon, Sayın Bakanımızın demiş olduğu gibi oradaki terör noktalarını kitlemek. Yani bir daha e, operasyon yapamayacak vaziyete getirmek, onları imha etmek. Pençe-Kılıç da bu anlamda e, hem onların merkezleri olarak biraz evvel ifade ettiğim Sincar ve Kandil'deki merkezlerine kılıcın yüreklerine sokmak, artık onların yüreklerine indik mesajıdır. Hem de bu bahsetmiş olduğum terör koridorunun şah damarının kesilmesidir. Yani Türk Hava Kuvvetleri bir kılıç darbesiyle oradaki şah damarını, ana damarı kesmiştir ve bundan sonra artık örgütün içi hiç hiç kolay değildir. Ama daha da e, şey olacaklardır, hırçınlaşacaklardır. Bakın bu bir bitiştir aslında. Bir artık e, geri çöküştür ama çöktükçe daha da hırçınlaşacaklardır. Buna da tabii ki Türk Milli İstihbaratımız da hazırlıklı. E, dolayısıyla Pençe-Kılıç artık o damarın, terör damarının belki kesildiği en önemli operasyon olarak adlandırabiliriz.